Merhaba. İsrail ve Filistin veya Hamas savaşı hakkında birkaç söz daha söylemek istiyorum. Bundan önceki videomda bu konuyla biraz alakalıydı. Dünden bu tarafa Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde kınama eylemleri yapılıyor ve asker Beyrut'a ve Kudüs'e diyerek sloganlar atılıyordu. Arkadaşlar, Türk askerinin oralarda işi yok. Osmanlı'nın son zamanlarında İngilizlerin kışkırtmalarıyla Türkleri arkadan vuran, iaşe yollarını kesen bunlar değil miydi? Sakın ola ki buradan iyi oldu, o oldu şimdiki durumları daha beter duruma düştüler demek istemiyorum. Bu zaten böyle bir anlayış insanlığa yakışmaz yani. Ama ben kardeşlerimin veya asker evlatlarımın da Arap çöllerinde ne olduğu bilinmeyen, ne amaca hizmet ettiği bilinmeyen anlamsız bir savaşın içine girmesini de istemiyorum. Asker Kudüs'e diyenlerin tek tek mümkün olsa da kimliklerini görebilsek, bunu ne amaçla söylediklerini sorgulayabilsek. Muhtemelen provokatörlerdir bunlar. Yani gerçekten Türkler mi, Türk mü bunlar? Gerçekten Türk askerini sevenler mi? Gerçekten Türkiye'yi sevenler mi? Ben şüphe duyuyorum artık. Eğer mutlaka yardım edelim diyorsanız benim başka bir önerim var. Bilindiği gibi Türkiye'nin bir uçak gemisi var. Hani genel seçimlerde önce İstanbul Sarayburnu, daha sonra İzmir Konak sahillerinde arzı endam eden uçak gemimiz. Vatandaşların hani dışarıdan görüp hayran kaldığı, o yetmezmiş gibi girip içini de gezdikleri ve içini de gezince hayranlıklarının <laughs> ayrıyeten ağzı açık hayranlığa dönüştüğü uçak gemimiz. İşte o gemi sahi nerede şimdi? Diyorum ki şöyle Akdeniz uluslararası sulara bir açılsa bizim uçak gemimiz. Hatta üstüne 300 siha, 300 iha ve alabildiğince Bayraktar akıncı yüklense. Burada yaptığı gibi Akdeniz sularında da bir arzı endam etse, görse bir dost düşman, özellikle Amerikan ayaklarını denk alsa, iyi olmaz mı? Bundan gurur duyarım ben. Niye Türk askeri Kudüs'e, Türk askeri Beyrut'a? Asker şey mi kardeşim yani? Onun da anası babası var. Benim evlatlarım onlar. Benim kardeşlerim, benim kardeşlerimin çocukları.
Ya bizim uçak gemisi hasta falan mı yoksa? Ay kıyamam, yemin <laughs> ediyorum öyle bir şey varsa. O zaman vazgeçtim. Yani hastaysa tabii şu kışta kıyamette ne işi var elin karanlık sularında, Akdeniz'in karanlık sularında. Ele güne karşı gösteriş yapacağız diye keyfini bozmayın. Önümüzde yerel seçimler var. Yine lazım olur. Yine Sarayburnu ve şeyde İzmir'de, hatta bu sefer Antalya falan da götürürsünüz, Adana'ya falan. Arz endam eder şöyle. Meraklıları dışarıdan görür. Daha da çok meraklıları içine girer. Bu hayranlık dediğim gibi ağzı açık hayranlığa dönüşür. Ne güzel. Hepimiz de mutlu oluruz. Merak ettim, yine de soracağım. Nerede hakikaten? İyi mi? Sağlığı falan da iyi değil mi? Yaramazlık yok yani. <laughs> Önümüzdeki yerel seçimlere de yetişir mi? Yani gene bir tura çıkar mı diyorum ben. İnşallah. Machiavelli işte tam da burada. Tam da burada Machiavelli. Aman ha. Unutmayın yani Machiavelli felsefesini anlamaya ve öğrenmeye çalışın. Hoşça kalın.